Peynirli dinozor Cheddar'ın hikayesi. Cheddar adında bir dinozor yaşarmış. Ama Cheddar diğer dinozorlar gibi pullu deriye sahip değildi. Onun derisi baştan aşağı delikti, parlak sarı bir İsviçre peynirliydi. Kimse onun nasıl böyle olduğunu bilmiyordu. Belki de bir zamanlar peynir tarlalarında yuvarlanmıştı ya da belki de sihirli bir peynir mantarı yemişti. Her ne olmuşsa olmuştu, Cheddar peynirden yapılmaydı. Diğer dinozorlar Cheddar'a başta biraz garip davrandılar. Ama Cheddar çok sevimli ve komikti. Enfes peynir kokusu da etrafındakileri acıktırsa da kimse ona zarar vermek istemedi. Cheddar otlaklarda koşmayı, kükremeyi ki bu biraz çatlaklı bir ses çıkarıyordu. Ve elbette güneşin altında uzanıp erimemeye çalışmayı severdi. Bir gün ormanda kaybolmuş küçük bir dinozor yavrusu ağlamaya başladı. Diğer iri dinozorlar onu duymamışlardı bile. Ama Cheddar, keskin peynir kokusu sayesinde yavrunun korku dolu kokusunu hemen aldı. Koca peynirli gövdesini sallayarak sesin geldiği yöne doğru yürüdü. Yavruyu bulduğunda onu nazikçe annesine götürdü. O günden sonra tüm dinozorlar Cheddar'ı sadece farklı olduğu için değil, aynı zamanda çok cesur ve yardımsever olduğu için de sevdiler. Ve Cheddar, peynirli gövdesiyle ormanın en özel dinozoru olarak mutlu bir şekilde yaşadı.